Barla Lahikası sayfa iki yüz dokuz, mektup yüz yetmiş altı, Hafız Ali'nin fıkrasıdır. Pek sevgili ve muhterem üstadım. Bakın bu mektup üzerine çalışma yaptım. Yani bir insan bir hakikati savunurken böyle taklidi, metozori, böyle dayatmacı şekilde değil de ilmi şekilde savunması çok lezzetli bir şey. Biliyorsun ki bu adam evet bir davanın arkasına gidiyor ama bu adamın davası slogan değil. İçine geçmiş yani mesela. Şimdi Hafız Ali abinin mektubu. Konu ne biliyor musunuz? sekizinci lemanın neşredilmesi. Yani sekizinci lemada Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Bediüzzaman Hazretlerine ve bu asrın Kur'an ve iman hizmetine ve hususen de bazı abilere işaretleri var. İsmen. Şimdi böyle bir eser neşrediliyor. İşte kardeşim ben olsam ne yaparım? Benim gibi böyle bu noktada çapsızca. İşte kardeşim işte delil var görüyor musun? İşte bu, biz buyuz bak işte Bediüzzaman'ım benim işte Bediüzzaman'ım üstadım derim. Böyle yapmamış bak şimdi. O kadar güzel ilmi açıklamalarla gidiyor ki böyle. Fesubhanallah diyorum ya. Yani müthiş, müthiş bir zat ya. Hazreti Şeyh-i Geylani Kuddise Ruhu Ali'nin kerameti acibe-i gaybiyesini aldım. sekizinci lemayı almış. Hayretimden düşünmeye başladım. Aradan çok geçmeden hizmet ettiğim Nur elektrik fabrikasından bir düğme çevrildi. Bir mumluk bir ziya geldi. Bir şeyler görmeye başladım. Aynıyla yazıyorum. Kusur ve noksan bir çare Ali'nindir. Evet üstadım. Nasıl ki Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri secere-i kainatın hayattar çekirdeği, enbiya ve mürselin o secere-i mübarekin dalları olup dalın iptidasından müntehasına kadar kat'i bir alakayla daimi birbirlerini götürüyorlar. Çekirdek ve meyve arasında irtibat vardır. Ağacın çekirdeğini ektiğin anda değil mi? Çekirdek içerisinde ağaç gizlidir. Ağaç neşv-i nema bulur, meyve verir. Meyve içerisinde çekirdek vardır. Kainata böyle bir sistem cari. Yani Cenab-ı Hak tabiri caizse ürün içine fabrikasını koyuyor. Şimdi bak diyor ki bu sır için Hazreti Adem Safiyullah kokladığı ve hissettiği Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında demiş. Ya Rab, benim alnımda bir çığırtı var. Nedir? Cenab-ı Kibriya Hazretleri buyurmuş, Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tespihidir. Yani Hazreti Adem Aleyhisselam ve bütün secere-i hilkat Nuru Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çekirdeğinden halk edilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kainatın hem çekirdeğidir hem de meyvesidir. Meyvede çekirdek gizlidir, değil mi? Risalet-i Ahmediye'de Nur-u Muhammed gizlidir Aleyhisselatü Vesselam. Nur-u Muhammed içerisinde de Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam ve Zat-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gizlidir. Peki varlık ağacının temeli çekirdeği Nur-u Muhammed'se O Nur-u Muhammed'de Hazreti Adem Safiyullah, değil mi? Hazreti İsa Ruhullah, işte Hazreti Musa Kelamullah, hepsi o çekirdeğin içerisindedir. Ve Hazreti Adem Aleyhisselam kendi alnında, tabi temsil olarak ifade ediliyor. Bir çığırtı var, bu nedir? Kokusunu hissediyorum. Cenab-ı Hak ona nida ediyor. O Nur-u Muhammedi'dir. Yani Hazreti Adem diyor balçık içinde debelenirken ben diyor nebiydim Peygamber Efendimiz. Ya böyle şey mi olur falan. İşte tabii bu bir eğitimden geçmemiz lazım bunu böyle idrak etmek için. Yani böyle zaman mekan kavramları birazcık farklılaşıyor. Evet. Aynen Kütüb-ü Sabıka'da vesile-i dünya olan Şah-ı Levlaki efsafıyla, ashabıyla haber vermeleri gösteriyor ki ulûm-u evvelin ve ahirini cami bir kitap ile bas olunacak, kainatın ruhu hükmünde ve bütün kainatın güzellikleri kendi fıtratında tecemmü edip tekemmülü tuluğu fecirden sonra şemsin tuluğu gibi bekleniyordu. İşte bu kitab-ı kainatın vazıh bir fihriste-i mukaddemesi olan Furkan-ı Mübin, Arş-ı Azam'dan ve her ismin azami mertebesinden nuzul ile kökü Arş-ı Azam'dan, gövdesi Fahr-ı Alem Aleyhisselatü Vesselam'ın sadrına ve dalları bütün zemini ihata eden kitab-ı kainatın her sayfasında ve her cüzünde lafzullah ve lafz-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve lafz-ı Kur'an bütün birbiriyle alakadar haline işaret edip birbirini göstererek birbirinin hükümlerini tasdik ettikleri misilli. Hazreti Şeyh Kuddise Ruhu sırrına mazhar olduğu esma ve cilvesine mazhar olduğu levh-i mahfuz ve lütfuna mazhar olduğu Cenab-ı Halık'ın bildirmesiyle sekiz asır sonra kendisiyle tevafuk eden bir hadimi Kur'an'ı görüp ve tasdik etmek, etmekle haber vermesi hak ve aynı hakikattır. Şimdi bak ne yaptı? Önce Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı ifade etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Şah-ı Levlak'tır. Yani sen olmasaydın küçük kainat olmazdı, sırrına mazhardır. Bunu mahluk ve halik arasında değerlendirdiğimizde insanın aklına yatmıyor. Bu hadisi şerifi e, sen söyle e, hadisi kutsiyi inkar edenler de var. Çünkü neden? Baktıkları pencereden ya kardeşim bir halik var, vacib-ül vücut. Eğer sen olmasaydın demiş olduğu zat e, mahluk. Bu nasıl olur? Kardeşim şu kainat bir saray ve bu sarayın müştemilatıyla bize ders verecek bir zat lazımdır. Yani bu saray olduktan sonra bu sarayı anlatan bir zat lazım. İşte onu en cami anlatan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam olmuştur.
Hazreti Adem Aleyhisselam bulunduğu zaman ve zemine göre anlatmıştır. Hazreti Musa Aleyhisselam bulunduğu zaman ve zemine göre anlatmıştır. Hazreti İsa Aleyhisselam bulunduğu zaman ve zemine göre anlatmıştır. Bütün bu nübüvvet hakikatları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mutlak nübüvvetine zemin hazırlamıştır. En cami, en geniş, en kapsamlı dersi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam vermiştir. Ve saray varsa bu zat bu saray için olmazsa olmazdır. Bu sarayın içerisindeki bu hakikatleri ders verirken bu zata öyle bir kitap lazım ki o da kimdir? Kur'an'dır, Kelamullah'tır. Yani Kelamullah zahiren Cenab-ı Hak'tan irsal edilen bir kitaptır. Fakat manaları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sadrından, göğsünden, dimağından, şuurundan etrafa neşrolunmuştur. Ve bütün bu üç yüz elli bin tefsir yazılan bütün eserlerin hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadrından, dimağından, şuurundan ortaya çıkan neban eden hakikatlardır. Şu kainat varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmazsa olmazdır. Efendimiz olmazsa olmazsa Kur'an olmazsa olmazdır. Kur'an olmazsa olmazsa kardeşim bütün o tefsirler, o Kur'an'ı tercüme eden hakikatler olmazsa olmazdır. Bunlar hepsi birbirine bağlıdır. Aynı şekilde o Efendimiz'den o dersi alan şakirtleri, Evliyallah ve Asfiyallah yine olmazsa olmazdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı mahduttur, değil mi? İfade ettiği hakikatler altmış kusur sene sonra işte vefat etmiştir. Ama ondan sonra onun dersini devam ettiren şakirtleri vardır, değil mi? O şakirtler de başta Evliyallah ve Asfiyallah'tır. İşte Gavs-ı Azam bu noktada en azim mertebede olduğu için ve aynı zamanda üç noktaya mazhariyeti vardır. Nedir onlar? Bir, mazhar olduğu esma, hay esmasına azami mazhariyeti vardır. İsmi azamdır. Hala hayatta gibi tasarrufatı vardır. Sonra cilvesine mahfuz olduğu levh-i mahfuz. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde. Abdülkadir Geylani Hazretleri haber vermiş ya. Bak konuyu nasıl getirdi? Kainat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an, Kur'an'ın şakirtleri olan, Peygamber Efendimiz şakirtleri olan işte Evliyallah, Asfiyallah, Abdülkadir ders veriyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri ders veriyor. Nasıl ders veriyor? Üç noktası var. Bir, mazhar olduğu esma, hay esmasına mazhar, azami mazhariyeti var. Vefat etmişken hayatta gibi tasarruf edebiliyor. Levh-i mahfuza ilişkisi var, biliyor. Ondan sonra ve Cenab-ı Hakk'ın hususi lütfuna mazhar olduğu için ta sekiz yüz sene önceden bakıp en yüksek, en cami iman ve Kur'an hizmetini ve o Kur'an hizmetinin dellalı, onun şakirtlerinin bir ismen söylemesi garip düşer mi ya? Ne kadar doğru. Bakın ilmi bir şekilde açıklama.
Getirmişsin kardeşim sen karıştırma falan. Yok. Tık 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 tık. Netice. Ve subhanallah ya. Evet, Hazreti Şeyh hadim olduğu ve o hizmeti kutsiye-i Kur'aniye hürmetine zamanın padişahlarını titretmiş Abdülkadir Geylani Hazretleri. Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam omuzunda tecelli etmesiyle o Nur-u Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam ziyasıyla hareket eden bütün evliya Hazreti Şeyh'e boyun eğmeleri ve gayrimüslim her bir meşrep ehli Hazreti Şeyh'i tenkide cüret etmemeleri gösteriyor ki Cadde-i Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam Aleyhisselam'da bataklık ve Nur-u Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'da zil olmadığını aynen yakın derecesinde ispat ediyordu. Abdülkadir Geylani Hazretleri bulunduğu dönemde çok böyle padişahlar, ceberut padişahlara karşı durmuş. Ondan sonra bir duruş sergilemiş. Onları korkutmuş. Hatta kafirler bile Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kerametlerine şahit olmuşlar. Demişler ki biz İslamiyet'i kabul etmeyiz ama Abdülkadir'in de ondan sonra kerametlerini inkar edemeyiz demişler. Acip bir zat yani. Naz makamında ya. Çok müthiş bir mertebesi var yani. doksan kusur sene boyunca terakki etmiş maneviyatta. Bu şey mi ya? Her gün terakkide. Değil mi? Her gün terakkide. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hususi bir teveccühüne mazhar olmuş. Nasıl? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken, Burak'a binerken Abdülkadir Geylani Hazretleri ruhlar, ruhlar aleminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem basamak olmuş. Ya bu nasıl olur? Tamam mı kardeşim? Burayı sen ben anlayamayız. Yani bizim hafızamız almaz. Basamak oluyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona da öyle diyor. Yani bütün evliyaların boynu senin altında olsun yani. Sen en üst mertebede ol diye böyle bir duası var yani. Ya şimdi bunu da tabii e, menkıbe olarak anlatan ifadeler, tamam mı? Bunu anlamak için birazcık böyle ciddi uğraş sergilemek lazım. E, o yüzden yani bu noktayı hayatıyla tasdik etmiş olan bir zat Abdülkadir Geylani Hazretleri. Şimdi bak böyle bir zatın da böyle bir şey haber vermesi çok normal. Çok normal yani. Şimdi konuyu bak üstada getiriyor. Öyle de on dördüncü asrın Hâdim-i Kur'an'ı da dokuz yaşından altmış yani seksen altı yaşında vefat ediyor. seksen altı yaşına kadar bila istisna doğrudan doğruya Kur'an namına hizmet ve hareketi ve zamanın padişahından en canavar reislerine baş eğmediği, hatta terakkiyat-ı fenniye ve zihniyede birinciliği ihraz eden, Avrupa devletlerini iskat eden Zemzemi Kur'ani'nin şifahanesinden neban ederek onların semlerine karşı tiryakları şişe değil, mai cari nehirlerle ilahi kelimetullah eden ve onların kal'alarını zir-ü zeber eden emsali görülmemiş on dördüncü asra mahsus envar-ı Kur'aniye'den Risale-i Nur ile cihanın cihat-ı sittesini ve semanın yüzünü aydınlatan ve yaralı olup ölmeyen, ehli imanın yaralarını tedavi ve seksen yaşında ihtiyarlarını şab-ı emret, yani aynı genç gibi, e, ve gençlerini masum bir hale Hazreti Eyüp vari hayat başına vesile olan Hadim-i Kur'ani'nin ve Nur risalelerini değil Hazreti Şeyh Kuddise Ruh altıncı asırdan on dördüncü asırda görmesi Kütüb-ü Sabıka'da remzen Hazreti Kur'an'da sarahaten göstermeleri o kitab-ı mübarekin şeyinindendir diyebileceğim. Şimdi Üstad Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur vasıtasıyla iki, özür diliyorum, üç noktayla çok azim mücadele etmiştir. Risale-i Nur hakikatleri, Risale-i Nur'un mahiyetini anlamak için bu üç noktaya dikkat etmek lazım. Bir, alem-i İslam içerisinde o zamanki şahıslar, kişiler, uygulamalar nazara alınıp yaptıkları tahrip farkına varılıp o kişilerin süfyan olduğu, yani Beni Adem içerisinde gelecek en dehşetli ve şiddetli kişi ve fikir akımı olduğunu bilmek lazım. İki, batıdan gelen fen ve felsefe, yani materyalist felsefe, ispat yoluyla gördüğüme inanmam fikri en basit örneği bunun şekliyle yapılan tahribata karşı göstermiş olduğu ispat yöntemi, akli, kalbi, ruhi ispat metoduyla hakaiki imaniyle hakaiki imaniyi neşretmiş, bunlarla mücadele etmiş. Doğudan gelen komünizm ve anarşi, dinsizlik akımına karşı set çekmiş. Bu üç noktanın farkına varamazsan Risale-i Nur'un müceddidinin farkına varamazsın. Çok net yani. Tamam, bunu çok dikkat edeceğiz. Analizimizi buna göre yapacağız. Şimdi bak burada bunu anlatıyor ve Hafız Ali abi burada bir keramet gösteriyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında neşredilen birinci şua var. Birinci şuada Üstad otuz üç ayat-ı Kur'aniye'den Risale-i Nur'a işaretler çıkartmış. Ve şey diyor ki Hafız Ali abi bak daha bin dokuz yüz yirmiler civarı bunlar, tamam mı? Barla Lahikası'ndaki şey. Daha o eser neşredilmemiş. Diyor ki Hazreti Gavs-ı Azam bunu haber verdi mi? Verdi. Vermesi çok normaldir. İspat ettim işte ilmen vesaire. Ve ben diyorum ki ve ben bekliyorum ki diyor Kütüb-ü Sabıka'da remzen, yani geçmiş kitaplarda işareten, Kur'an'da da sarahaten gösterilecek bir hizmettir diyor bu. Bunu diyor işaret etmesi, göstermesi bu kitapların diyor makbuliyetinin şeyinindendir, gereksinimindendir diyor. Daha piyasada eser yok abiler. Ya acayip bir şey ya. Bu nasıl bir mertebedir, nasıl bir ondan sonra şeydir, nasıl bir ferasettir. Vay, elhamdülillah ya. İnşallah vazifenin makbuliyetine işarettir ki vazifenin, vazifenin ehemmiyetine binaen Cenab-ı Hak onu çok zaman evvel göstererek mebus-u alem Güzide-i Beni Adem Efendimiz'den, Hulefai Raşidinden radıyallahu anhum, Aktab-ı Evliya'dan öyle bir manevi kuvvet ve terakkum etmiş, etmiş oluyor ki değil bu zamanın kör ve sağırlarına, dünyanın en azgın Firavun ve Nemrutlarına da olsa yine korkacakları ve ağız açmayacakları bedihidir. Dilerim Cenab-ı Hak'tan envar-ı Kur'ani'nin La ilahe illallah Muhammeden Resulullah bayrağı altında toplanan ehli imanın ellerine yetişmesiyle ila yevmil kıyam o envarın tevessüğüne ve neşrine hayatını feda eden ve edecek erbabın teksirine ihsan buyursun. Amin. Hizmete gevşeklik gösteriyor musun kardeşim? Hizmette gayretsizliğin var mı? Şimdi biz bunları okuyoruz, değil mi? Şevk alıyoruz, gayret alıyoruz.
İşte övünüyoruz böyle bir cemaati. Ama sen bu cemaat içerisinde misin? Bu insanların övgüsü altında gizli bir tehdidi barındırır. Sen böyle bir hizmet dairesine girmişsen, Kur'an'ın otuz üç ayetiyle işaret edilmiş. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın işaretine mazhar olmuş. Gavs-ı Azam'ın işaretine mazhar olmuş. Ve zamanımızın da zamanın da tasdikiyle ortaya çıkmış en külli bir iman hizmetini cüz'i işlere, cüz'i dünyalıklara, hissiyatlara, ondan sonra zaaflarına binaen terk ediyorsan bu senin için bir tehdittir. Böyle bir hizmet dairesinin haricinde kalmak kişi için en büyük manevi helakettir. Allah muhafaza etsin inşallah. Sevgili üstadım, yarım yaşımın tercüman olduğu şu arızama yarım nazarla bakıp affı kusur buyurmanızı diler, el ve eteklerinizden öper, bize ve bütün aleme vesile-i hayat olan üstadım Cenab-ı Hak sizden ebediyen razı olsun. Duasını gece ve gündüz niyaz eylerim diyor mücrim talebeniz Hafız Ali abi radıyallahu an. Allah ondan razı olsun inşallah.
Bize geliyor. Bize geliyor. Bana değil. Benim şahsımla alakalı olan bir şey değil. Biz bu hakikatlerden alıyoruz bu dersi. Biz de bilirdik şarlatanlık yapmayı. Param da var benim. Tamam belki Nur Mektebi kadar çok büyük para yatıramam ama yatırsaydım da yürürdük yani. Çene de var, espri de var. Tamam mı? Tamam belki çok yakışıklı değiliz ama kurtarı yönümüz vardı yani. Ama bu hakikatleri tarif edecektik biz. Bu hizmet istikameti bozulacaktı. Şu anda bak istikametli bir hizmetimiz var elhamdülillah. Hepimiz herkesin takdir ettiği, beğendiği, davet ettiği bir medreseyiz elhamdülillah. Daha ne istiyorsun ya? O yüzden derim yani bu şeyi bozmayalım, bu kumaşı bozmayalım. Ya çok güzel bir kumaş Cenab-ı Hak nasip etti. Bize rağmen böyle nefs-i emmarenin kabarık olduğu insanlar olaraktan bize rağmen bir kumaş, ya bu kumaşı bozmayalım ya. Bunu, bunu biz bu olalım. Ha başkası ne olursa olsun. Bizim ölçümüz biz olalım. Bize bakarak hareket etsinler. Niye ben başkasını taklit edeyim ya? Ya elanetime dokunur beni taklit yapmak ya. Ben o gibi olayım, bu gibi olayım yani. Niye? Kardeşim ben ben olmak için geldim. Sen de sen olmak için geldin. Sen de Hasan abini taklit etmeyeceksin. Sen de etmeyeceksin. Sen Umut olacaksın, ben Hasan olacağım. Ama baz alacağım, basamak yapacağım, öğretisini alacağım, kendimi inşa edeceğim. Ya, hedefimiz bu yani. Allah hepimize nasip etsin. Tabii zor. Ee, sen söyle.